Arkadaşlar selamlar. Uzun zamandır gerçekten yıkama yapabilecek bir çamaşır makinesi oyuncağı üzerine çalışıyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz üç tane makine yıkama yapmıyorlar. Bu ortadaki makineyi aslında yıkama yapması için tasarlamıştım ama su kaçaklarından dolayı onu da normal sadece sağa ve sola dönüş yapabilen standart oyuncak makineye çevirdim. Bu projeyle birlikte şu anda tasarım aşamasından final çalıştırmaya kadar tüm aşamaları birlikte yapacağız. Ben tasarım aşamasını bitirdim. Tabii onu çizmek, üzerine çalışmak biraz daha uzun bir zaman aldı. O yüzden daha önceki projelerde yaptığım gibi ekran görüntüsü almadım. Ama size final tasarım üzerinden ne şekilde bir makineye sahip olacağım onu göstermek istiyorum. Öncelikle makinemiz diğer makinelerden biraz daha büyük olacak. Hatta onu başta bir göstereyim. Mesela bu bizim yaptığımız şu anda bu gri makine ekrandaki. Ona kıyasla bayağı bir büyük olacak. Bunu gizleyelim. Çünkü bunun tamburu da büyük olacak. Tamburunu daha önce bir videoda göstermiştim. Ben çalışmaya genelde tambur üzerinden başlıyorum. Elime geçen e, tambur yapabileceğimi düşündüğüm bir malzemeden tasarıma başlayarak kazanları, diğer tüm her şeyi ona göre çiziyorum. Çünkü daha sonra bu metal parçayı bulmak daha zor olduğu için en başta bunu tedarik edip onun üzerinden tasarım yapmak daha basit. Şu anda buraya bir destek elemanı koydum. Şu anda ekranda gördüğünüz e, yapıda daha önce burada bir esneme vardı. Burayı sağlamlaştırmak amacıyla hem ön tarafına hem de iç tarafına bir plastik parça koyarak bu esnemeyi tamamen sıfırladım. Bu makinenin diğer en büyük özelliklerinden biri de e, makine aynı zamanda kurutma özelliğine de sahip olacak. Bu fan sayesinde havadan çektiği kısmen daha serin havayı alıp bu ısıtıcı yuvası içerisinde ısıtacak. Daha sonra şuradan ön kazana verecek. Ön kazana geçen havada içeride çamaşırları kurutacak. Şu kısmı plastik, bunu gizleyelim. Burada bir ısıtıcı ünitesi var. Karşısında bir de sıcaklık sensörü var. Burada havanın kaç derece ısındığını da aynı zamanda L C D ekrandan görebiliyor olacağız. Onun dışında en büyük özelliklerinden biri de jet sistemine sahip olacak olması. Burada kazandan alacağımız suyu tekrar kazanın içerisine geri vereceğiz. Burada bir nozül sistemi var içeride. Hatta şuradan bir kesit alayım. Alınan su buradan geri içeriye püskürtülecek. İkinci bir konuda aldığımız suyu boşaltabileceğiz. Burada da bir boşaltma pompası var. Amortisörlerimiz bu sefer e, sözde amortisör olmayacak, yani sırf görüntü olmayacak. Onun için de aklımda başka bir çalışma var. Şimdi isterseniz malzemelere geçeyim. Bir yandan da tasarıma tekrar bakarız.
Burada malzemelerim var. Bunlar muhtelif körükler. Bunlar değişebilir. Şu anda elimdeki malzemelerden bunlardan yaparım diye düşündüm ama bunları belki değiştirebilirim. Bunları kenara kaldırayım. Burada gördüğünüz şırıngalar ne derseniz bunlar işte amortisör olarak kullanacağım parçalar. Bunlar iç yapıyı oluşturacak. Şimdi buradaki hava çıkışını eğer tıkarsam bu sönümleme yapabiliyor. Hava sıkıştığı için. Bu özellikten faydalanacağım ve bunlara bir dış şase tasarladım zaten tasarımda. Onların içine koyduğum zaman bunlar görünmeyecek ama gerçekten de sönümleme yapabilecekler. Burada bir asıl güç girişi yapacak sistem var. Yani ben jack'ı buraya taktığım zaman on iki voltu buradan beş volt çıkışı alabileceğim ve kartı, Arduino kartı besleyebileceğim. Onun dışında bir motor sürücü kartım var. Bu iki tane D C motoru kontrol etmemizi sağlıyor. Bir çıkışından motoru sağa ve sola döndürebileceğim. Ana yıkama motorumu. Diğer bir çıkışından da şu, mesela bunu seçeyim. Bu e, sirkülasyon pompasını açıp kapatarak içeriye belirli zamanlarda suyu sirküle ederek yıkama performansını arttırmaya çalışacağım. Aynı zamanda da güzel bir görüntüsü olacak. Bu özellik aynı zamanda piyasadaki çamaşır makinelerinde de var. Bununla bu ikisini sürmeyi planlıyorum. Burada bir ikili röle kartım var. Bunu da fanı açma kapatma ve boşaltma pompasını açma kapatma olarak kullanacağım. Bunları çok sık kullanmayacağım için röle aç kapa sırasında çıkan sesi de çok az duymuş olacağız. Burada bir hız kontrol kartım var. Bunun yerine belki başka bir şey kullanabilirim. Şu anda elimdeki malzeme bu. Burada büyükçe bir iki çarpı on altı L C D ekranım var. Burada bir sıcaklık sensörüm var. Bununla e, fanın sıcaklığını ölçebileceğiz. Daha doğrusu ısınan havanın sıcaklığını ölçebileceğiz. Burada ısıtma yapacak, havanın kurutma sırasındaki ısıtmasını yapacak bir direncim var. Bunun hemen üzerine bir tane bakır fin bağlı. Bu bilgisayardan çıkma bir fin. E, bayağı bir etkili. Burada ısındıktan sonra, bu hava geçtikten sonra havayı bayağı bir ısıtabileceğim. Burada radyal bir on iki volt fanım var. Bunu aç kapa yaparak e, kurutma performansını sağlayabilirim ama benim e, asıl düşüncem tüm kurutma boyunca çalışması. Bir tane buzzer'ım var. Program bittiği zaman belki uyarı versin diye ekleyebilirim diye duruyor. Onun dışında da kapıya montajlayacağım. Hemen bakalım.
Şurada. Kapının üzerinde şu noktada ve karşısında ön kazanda bu noktada birer tane mıknatıs olacak. Ve bunlar neodimyum mıknatısı olduğu için de güçlü bir şekilde kapıyı tutabilecek. Sızdırmazlığı da buradaki kauçuk, daha doğrusu benim elastik malzemeyle printer'dan basmaya planladığım bir yapı. Umarım işe yarayacak. E, yaramazsa başka bir şeyler düşünürüz. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Genel olarak tasarımdan bahsettik. Parçalardan bahsettik. Şunu atladım sanırım. Bu da e, bunun etrafını sararak plastiği eritmesini engelleyeceğim bir izolasyon malzemesi. Hafiften bir denemesini yaptım. E, etkili görünüyor. Büyük ihtimalle işime yarayacak. Çünkü bunu koyduğum hazne plastik olacağı için ve printer malzemeleri de çok erken sıcaklıklarda yumuşamaya başladığı için bunu korumam gerekecek. O yüzden bu kısmı izole ederek parçaların erimesini engelleyeceğim. Aslında gördüğünüz gibi çok karmaşık değil. Şu anda ne yapacağım belli az çok. Şimdi malzemeli siparişini vereceğim. Ondan sonra gelen malzemelerle birlikte üretime başlayacağız. Şu anda aslında zaten tamburu üretmiş olduk. Şimdi bundan sonraki süreçte de kazanları ve diğer tüm parçaları üreterek montaj yapacağız. Bu serinin ilk videosuydu. İlerleyen zamanlarda montaj videosu ve çalışma videosu gelecek. Büyükçe bir makine olacak ve bu sefer gerçekten yıkama yapacak, üstüne bir de kurutma yapacak. Umarım istediğimiz şekilde devam eder arkadaşlar. Bu süreçte bana destek verdiğiniz için de teşekkür ederim. Takipte kalın. İlerleyen zamanlarda montajı beraber yapacağız çünkü. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.